Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ısıtan ve ısıtmayan peteğin arasındaki farklar nedir, ne yapmanız gerekir, nasıl anlarsınız, onunla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur. Öncelikle peteğinizin ısınıp ısınmadığını çalıştırmak için kombinizi 55-60 derece gibi bir sıcaklığa alın. Peteklerinizi tek tek kontrol edin. O sıcaklıkta ancak anlarsınız peteğinizin düzgün çalışıp çalışmadığını. 35-40 derece gibi bir sıcaklıklarda peteğin şurasına kadar ısınır. Diğer taraflar çok ılık olur. Tam anlayamazsınız. Zannedersiniz ki hava yapmış ama öyle değildir. 55-60 derece gibi bir şeye alın. Deneyin. Bakın petekleriniz normal çalışıyor mu çalışmıyor mu? Çalışmıyorsa ona göre müdahale edin. Çalışıyorsa ısı derecesini şimdi size göstereceğim yöntemle, eğer o şekilde bir sorun yoksa petekleriniz sorunsuz çalışıyor demektir. Evet, kombi sıcaklığımız şu anda 55 dereceye ayarlı arkadaşlar. Hava çok soğuk olduğu için 55 dereceye aldık. Gayet güzel, böyle el yakacak şekilde yanıyor. Şimdi çalışan peteği inceleyeceğiz. Çalışan petek nasıldır? Normal çalışan bir petek, normal ısıtan bir peteğin nasıl olması lazım? Şurada elimde derece var. Bak şu üst kısımda su girişi var. Alt kısımda su çıkışı var. Devir daim oluyor. Evet, üst kısmın şurasına bir tutturuyorum. Buranın ısısını alacağım. Evet, şu anda 53 derece. Buraya gelene kadar tabii 55 olmuyor. Şöyle göstereyim ben size. 53 derece bakın üst kısmı. Alt kısmını ölçüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi 46.5 derece. Yani bir 7 derecelik fark var. Bu fark 10 dereceyi geçerse petekte hava yapmıştır. Yani üstü 50, altı 40 ise, üstü 55, altı 45 ise bu normaldir. Yani bu normaldir. Çünkü buradan bir ısı kaybı oluşuyor. Su buraya gelene kadar bir 10 derecelik ısı kaybına oluşup tekrar kombiye dönüyor. Bu çalışan peteğimiz. Şimdi hava yapmış peteği inceleyeceğiz. Hava yapmış bir petek nasıl olur, nasıl anlarsınız onu göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ikinci kısma. Hava yapmış bir petek nasıl anlaşılır? Bu peteğimizde hava var. Bunda ek petek olduğu için bu normal ısınıyor. Bunda hava yapıyor. Şimdi hava yapmış bir peteği nasıl anlarsınız onu göstereceğim size. Bak şuradan su girişi var. Ölçüyorum. 48 derece bakın. 48 derece. En altı ölçüyorum.
34 derece. Bakın. Şöyle 34 derece. Üstü 48, altı 34 derece. Normalde bunun 38 derece en fazla olması lazım. Ama bu peteğin şu kısmında hava yapıyor arkadaşlar. Bu hava yapmış bir petek. Hava yaptığını böyle şekilde anlıyoruz. Üstü çok sıcak olur, altı çok soğuk olur. Şimdi hava yapmış bir peteğe nasıl çözüm buluyoruz? Şurada hava alma yeri vardır arkadaşlar. Bunun anahtarı da var. Anahtarı olmazsa böyle bir kontrol kalemi de kullanabilirsiniz. Şurada şöyle açıyoruz. Şöyle açıyoruz. Oradaki hava gidene kadar şöyle su akacak. Su aktığı zaman bunun havasını almış olacağız. Bu şekilde. Su aktıktan sonra havasını almış bulunmaktayız. Daha sonra burayı kapatıyoruz. Ve peteğimizi normal bir şekilde artık kullanmaya devam ediyoruz. Bunu yaptığımız halde tekrar ısınmıyorsa bu peteğin içi doludur, kirlidir. Su tam devir daim yapmıyordur. Onunla alakalı daha değişik bir sorun olabilir. O zaman da petek temizlememiz gerekiyor olabilir yani. Şimdi hava yapmış peteği inceledik. Şimdi tıkalı peteği inceleyeceğiz. Hiç çalışmayan, tamamen tıkanmış, ısıtmayan bir petek nasıl olur onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik 3. aşamaya. Hiç ısıtmayan, hiç çalışmayan petek nasıl olur onu göstermeye çalışacağım size. Evet, şöyle ölçüyorum. 12.7 derece. Evet, bakın 12.7 derece. Aşağıyı da ölçüyorum. Evet, aşağıda 11.2 derece. Görüyorsunuz. Bu normal şebeke suyu sıcaklığıdır şu anda 11-12 derece. Bu peteğimiz kesinlikle ısınmıyor. Evet, bir petek kesinlikle ısıtmıyorsa neden olabilir? Birincisi aşırı derecede hava yapmış olabilir. Aşırı derecede içinde hava vardır. Su devir daim yapmıyordur. İkincisi vanaları kapalı olabilir. Onları kontrol edin. Vana kapalıysa burası sıcak olur biraz. Buralar soğuk olur. Onda bilginiz olsun. Üçüncüsü kirden tıkanmış olabilir. Şimdi hava yapmışsa aşırı derecede, daha önceki peteğimizde yaptığımız gibi bakın şurada hava alma yeri var. Şu şekilde havasını alabiliriz. Evet, burada hava alırken ortalığı kirletmemeye çalışalım. Şöyle havasını alabiliriz. Bu çok içinde çok hava varsa uzun bir süre böyle tıslama sesi gelir. Ondan sonra böyle su geldikten sonra havası alınmış demektir. Havasını aldıktan sonra kapatıyoruz.
3-5 dakika sonra peteğimize bir daha bakıyoruz. Peteğimiz gene ısınmıyorsa tabi daha önce baktık peteğimiz kapalı değil. Vanaları kontrol ettik. İkinci aşama havasına bakıyoruz. Havadan değilse de bu sefer peteğimiz tıkanmış olabilir. Kendiniz yapabiliyorsanız peteği temizlemeyi deneyin. Bizim kanalımızda bu videolardan bayağı bir video çektik petek temizleme ile ilgili. Bunları inceleyebilirsiniz. Bunlardan pratik yöntemler vardır. Onları bu pratik yöntemlerle petek temizleme yapabilirsiniz. Petek temizleme nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar? Birincisi şurada bir tane vanamız var. Şurayı açıp kirli suyu boşalttıktan sonra tekrar peteğinizi ayarlayabilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Şuradan. İkincisi şuradan sökebilirsiniz. Bakın şuradan sökebilirsiniz. Buradan kirli suyu tahliye edip buradan aç kapa yaparak içindeki pis suyu, kirli pası alabilirsiniz. Üçüncüsü buralardan tamamen söküp peteğinizi banyoya götürüp hortum basarak içini temizleyebilirsiniz. Dördüncüsü banyodan komple petek temizliği yapabilirsiniz tek noktadan. Bunları kendi başınıza yapabiliyorsanız yapın. Bu anlattıklarımın hepsi kanalımızda var. Tek tek ayrı ayrı nasıl yapabilirsiniz? Sökerek nasıl temizleyebilirsiniz? Şu tapa yerinden nasıl yapabilirsiniz? Şu vana yerinden nasıl yapabilirsiniz? Banyodan nasıl temizleyebilirsiniz? Hepsinin detaylı anlatımı videolarımızda var. Havasını nasıl alabilirsiniz? Bunları kanalımızdaki videoları inceleyerek, izleyerek kendi başınıza kolaylıkla yapabilirsiniz. Beceremiyorsanız bir tesisatçı veya da temizlik ustaları çağırabilirsiniz. Bu şekilde umarım sorununuzu çözmemde yardımcı olmuşumdur. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.